Esenlikler. ComfyUI'da ilk denememizi yapıyoruz. Buradan Browse Template deyip Image Generation seçiyoruz. Burada hazır bir e, şey var. Prefix'i değiştirebiliriz. Test bir diyorum buradan. Beautiful. Şunu değiştirelim. Şunu şöyle yaparsam Professional Speed Effect, Text Watermark. Buradan gördüğünüz gibi şeyleri değiştirebiliyoruz. Ben bunu orijinalinde bırakacağım ve run diyoruz. Biraz e, şey harcıyor tabii ki. Sampler'ımız çalıştı. yirmi step. C F G I O'lar normal, biraz kasıyor. Göreceğiz. Ve geldi. S D L X Base ile deneyeceğim aynısını. Farklı bir checkpoint ile. Biraz zaman alabilir. Geldi. Görsel üretme bu şekildeydi. Şimdi kısa bir e, şey bahsedeceğim. Checkpoint'ler gördüğünüz gibi ComfyUI'nin içinde modelin altında checkpoint'ler var. Ben göstermek adına e, buradan yüklediydim. Şuradan birkaç tanesini kopyalıyorum. Biraz boyutları büyük. Şöyle yapıştırıyorum. Sonrasında burada, pardon, biraz kasıyor. Bu checkpoint'in altında göreceğiz bunları aktarım tamamlandığında.
Restart atıyorum. Workflow kaydettiğimiz yerden geliyor. Burada workflow'ları kaydetmeniz önemli. Onu da şey yapayım. Kaydetmezseniz sıfırdan da açabilir. Checkpoint'ler arttı gördüğünüz gibi. Buradan farklı bir şey deniyorum. Run diyorum. Son kaydettiğimiz yerden. Uzantılar Save Tensors. Ee, buna dikkat etmemiz lazım. Sampler'ımız çalışıyor. Geldi. Buradaki ayarlardan bahsedeyim. Buraları da değiştirmemiz gerekebilir. Ben genelde e, şunu kullanıyorum. Scheduler'ı Keras kullanıyorum. Bunu otuza çekiyorum. C F G'yi sekiz dokuz yaptım. Şimdi farkı görün. Biraz daha yavaşladı doğal olarak. Aa, şeyleri değiştirebilirsiniz. Ben beş yüz on iki beş yüz on iki olarak ürettim. Ee, kendi çalışmalarımda tabi buralar biraz daha farklı. Bu kadar basit bir workflow kullanmıyorum. Şu an çıktıyı alalım. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Esen kalın.